Açılarına göre özel üçgenler konusuna 15, 75, 90 üçgeniyle devam ediyoruz. Şimdi bakın burada bir 15, 75, 90 üçgeni var. Önce kuralı ben çıkaracağım. Daha sonra kuralın kendisini söyleyeceğim. Şimdi burada bakın bu bir dik üçgen neticede. A köşesinden bir kenar ortay çizersem, bunları böyle çizeceğim. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Muhteşem üçlü özelliğinden çizdiğim kenar ortayın uzunluğu da ayrılan parçalara ne olur? Eşit olur. Yani burada 15 olması buna engel değil. Dik üçgende muhteşem üçlü özelliği neticede var. Şuradaki üçgen bir ikizkenar üçgendir bakın. Şu kenarlar eşit. Burası 15 derecedir. Bu iki açının toplamı şuraya eşittir. 30 derecedir. Bir dış açı komşusu olmayan iki iç açı toplamına eşit. Buradan bir yükseklik çizersem, bu yüksekliğe de h dersem, 30'un karşısı h ise 90'ın karşısı nedir? 2h'tır. Yani iki katıdır. Ve bu uzunluklar eşit olduğu için buralarda nedir? 2h ve nedir? 2h'tır. Yani özellik şudur. 15, 75, 90 üçgeninde aynı Öklid üçgeninde olduğu gibi ekstradan bir, yani dikten dik inilmişse, yükseklik h ise taban ne demektir? 4h demektir. Bazı öğrenciler şuna çok kafayı takıyor. İşte h, 2h, 60'ın karşısı h kök 3. Burası da 2h eksi h kök 3'tür. İşte buradan hani biraz böyle hani burayı niye bulmuyoruz gibi falan oluyor yani. Ama hiçbir alakası yok. Yani 15, 75, 90 H'a 4H özelliğini bilmeniz yeterli. Bir örnek mesela. Bakın 75 var, 90 var. Şurası kaç derecedir? 15 derecedir. Burada bu 6 ise burası onun 4 katıdır. Yani BC uzunluğu kaçtır? 24'tür. Akla soru gelebilir. HC'yi veya BH'ı sorabilir mi diye. Önceden daha fazla irdeleniyordu ama artık neredeyse hiç sorulmayan, irdelenmeyen konular. Zaten sorular böyle de çıkmıyor. Biz altyapı olsun diye anlatıyoruz. Onu kafaya takmaya gerek yok bence. 15, 75, 96'ya kaçtır? 24'tür. Bir örnek olsun hem de konu pekişsin diye. Mesela 22,5 90'da aslında aynı şeyi yapabiliyoruz. Diyelim ki burası 4 olsun ve bize BC'yi soruyor. Tabi aynı kural geçerli değil yani 15 başka, 22,5 başka. Ama muhteşem üçlü özelliğini burada da işlerlik kazandırabiliyoruz. Bakın şöyle.
Eğer bu çizdiğim şey bir kenar ortaysa, çizdiğim şey kenar ortaysa ayrılan parçalara nedir? Eşittir. Bakın şu üçgen bu sefer nasıl bir üçgendir? Bakın şununla şu eşit. İkizkenardır. Burası 22,5 derecedir. Burası bunların toplamıdır. Bunları toplayınca 45 yapar. Şimdi 45'in karşısı 4 ise 90'ın karşısı onun kök 2 katıdır. Yani 4 kök 2'dir. Burası da 4 kök 2'dir. Burası da 4 kök 2'dir. Mesela BC uzunluğu ne çıktı? 8 kök 2 çıktı. Yani bunun çok karşınıza geleceğini zannetmiyorum ama böyle muhteşem üçlü yaparak bu üçgenleri kullanabiliyorsunuz. Evet, AYT kitabında 34. sayfadaki 6. soru var. Burada bir şekil işte 45 var, 30 var. Burada öğrenciler şuraya çok saplanabiliyor. Yani şuradan dik çizince bir 45 45 90 bir de 30 60 90 çıkıyor ama 4'ü nasıl böldüğü belli değil. Yani deneyebilirsiniz ama çok ısrarcı olmayın. Şimdi 30 45 daha burası kaç derecedir? 75'tir. 75 90 burası kaç derecedir? 15 derecedir. Yani burada bir 15 75 90 üçgeni bakın var. Ve onun neyini soruyor bize? Hipotenüsünü soruyor. Burada bakın şu yüksekliği çizersem şurası x bakın. Bu yükseklikle bunun arasında 4 kat ilişki var. Yani yükseklik h ise x nedir? 4h'tır. Bunu bir kenara koyuyoruz. Daha sonra bakın şuradaki üçgen bakın 90 var, 45 var. Burası da 45'tir. Şurası 15'tir. 90 45 45 üçgenidir. Bu üçgende 90'ın karşısında 4 var. 45'in karşısını bulmak için kök 2'ye böleceksiniz. Payı ve paydayı kök 2 ile çarpıyorsunuz. 2 kök 2 oluyor h. Bize x'i soruyor. X eşittir 4h'tı. Yani 4 çarpı 2 kök 2. Yani x uzunluğu nedir? 8 kök 2'dir. Şimdi TYT kitabı 43. sayfadaki 7. soru. Hemen gözüme çarpan bakın 8, 15, 17 üçgeni var. Burası kaçtır? 8'dir. Şuraya K, şuraya P dersem bize BH artı DC'yi yani K artı P'yi soruyor.
15, 90 burası kaçtır? 75. 75, 90 burası kaçtır? 15'tir. Büyük üçgen 15, 75, 90 üçgenidir. Ve büyük üçgenin yüksekliği de bellidir. Kaçtır? 8'dir. Dolayısıyla bu uzunluk onun 4 katıdır bakın. H'a 4H özelliği. 8 kere 4 kaçtır? 32'dir. K artı P'yi soruyor. 15'i çıkaracağız 32'den. Kaç bulunur? 17 bulunur. B ve C açılarının ölçüleri 75 derece olan ABC ikizkenar üçgeninin BC kenarının orta noktasının BA kenarına uzaklığı 6 santimdir diyor. AYT kitabında 34. sayfadaki 4. soru. Hem B hem de C açılarının ölçüleri kaçar dereceymiş? 75 derece. Mümkün olduğu kadar gerçekçi bunu çizmeye çalışıyorum. B ve C açıları kaçar dereceymiş? 75, 75'miş. Şimdi buradaki tepe açı kaç derecedir? 30 derecedir. Burada ne diyor? BC kenarının orta noktasının BA kenarına olan uzaklığı kaçmış? 6'ymış. AC kenarını soruyor bize. X'i soruyor. Burada ikizkenar üçgendeki en önemli, en meşhur kural neydi? Bir numaralı, geometrinin bir numaralı kuralı neydi? İkizkenar üçgende çizilen kenarortay diktir ve aynı zamanda neydir? Açıortaydır. Zaten 30'du bu açı. Kaç kaç ayrılır? 15 15 ayrılır. Bakın bu üçgen 15, 90, 75 üçgenidir. Bakın yine dikten dik inmiş. Şuradan bakıyorsunuz. Şöyle. Burası 6 ise bu uzunluk, yani hipotenüs uzunluğu 6'nın 4 katı. Yani kaçtır? 24'tür. Zaten bununla bu eşit. Yani ikizkenar üçgen. Geniş açılı örneklerle soru çözümüne devam ediyorum. Burada bir özellik yok ama bazen üçgenin içerisinde geniş açı varken dışarıdan yükseklik çizilebilir. Bu bazı sorularda barizdir. Bazı sorularda sizin yorum yaparak bunu çıkarmanız gerekir. İçeriden mi dışarıdan mı yükseklik çizeceğinize de siz karar vereceksiniz. 15 derece var, 30 derece var. Şurayı uzattığımda 15, 30 daha kaç derecedir? 45 derece bakın. Burası 45'tir. Şuradan dik indirdiğimde Burası da 45 derecedir. Şimdi soldaki üçgen 45 45 90 üçgeni. Büyük üçgende 30 60 90 üçgenidir. Bunların ikisi de bizim bildiğimiz üçgenler. Şimdi büyük üçgende iş yapıyoruz. 90'ın karşısında kaç var? Bakın 12. 30'un karşısı 90'ın karşısının neydi? Yarısı. Yani burası kaçtır? 6'dır. Şimdi 45 90 45 üçgeninde de 45'in karşısı 6 ise 90'ın karşısı onun kök 2 katıdır. Yani cevap nedir? 6 kök 2'dir. AYT kitabı 35. sayfadaki 8. soru BC bölü AB oranını soruyor. Onlara X ve Y diyelim. X bölü Y'yi soruyor. Şimdi soruda 15 var, 30 var. Şimdi buradan dik indirsem şurada 15 75 90 üçgeni çıkar. Yani siz kendiniz küçük bir deneme yapabilirsiniz ama hiçbir şey elde edemezsiniz. Burayı uzatıp şuradan dik indirsem büyük üçgen 15 75 90 üçgeni olur. Yine aynı şekilde kendiniz bir deneme yapabilirsiniz. Bir şey elde edemezsiniz. Buradaki asıl soru şu. Yani mümkün olduğu kadar 15'li bir üçgen çıkartmamaya çalışmak. Yani 15 75 90 üçgenin bir özelliği var. O H'a 4H özelliği. Onun olmadığı bir şekilde 15'i çok zorlamayın. Bakın buradan çizdiğim zaman şöyle. Şimdi şuradaki açı 30 15 daha kaç derecedir? 45 derecedir. Şuradan dik indirdiğimde 45 90 burası da kaç derece olur? 45 olur. Şimdi yukarıda bakın 45 45 90 üçgeni var. Büyük üçgende 30 60 90 üçgeni ve 15 bakın hiçbir işlerliği yok. Sadece 15 şu 45'i bulmamızı sağladı. Ve daha böyle bildik, tanıdık ifadeler geldi. Mesela 45'in karşısı A ise 90'ın karşısı onun kök 2 katıdır. Büyük üçgene bakın. Büyük üçgende de 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı onun 2 katıdır. X bölü Y'yi soruyor. X 2A'ydı, Y A kök 2 idi. Burada A'lar sadeleşir. 2 bölü kök 2. Payı ve paydayı kök 2 ile çarpacağız. Cevap kaçtır? Kök 2'dir. Burada 6 var, 10 var, 120 derece var. X'i soruyor. TYT kitabı 41. sayfa 8. soru. Buradaki soru da kosinüs teoremi videosunu izlerseniz orada göreceksiniz. Bu soru bir kere kolaylıkla kosinüs teoreminden yapılabilir. Bu bir. İkincisi 120 dereceyi kullanmak istiyorsanız ikizkenar olmadığı için buraları 30'ar derece değildir. İçeriden kullanmanız mümkün değil. Buradan ya da buradan uzatıp dışarıdan yükseklik indireceksiniz. Şimdi buradan uzattım. Burası 60 derece olur. Ve şuradan bir dik indirdim.
Burası 30 olur. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı yarısı yani 5'tir. 60'ın karşısı da onun kök 3 katıdır. Yani 5 kök 3'tür. Şimdi büyük üçgende Pisagor bağıntısı yaparsak x kare eşittir 11'in karesi artı 5 kök 3'ün karesidir. O da 121 artı 75'tir. X kare 196'dır. X kaç bulunur? 14 bulunur. 196'nın karekökü kaçtır? 14'tür. Şimdi bir iç açısının ölçüsü 135 derece ve en uzun kenarının uzunluğu 17 santim olan bir üçgen çizilecektir. Şimdi daha sonra soru devam ediyor. Bu üçgen kalan iki kenarından birinin uzunluğu 8 kök 2 santim olacak şekilde çizildiğinde diğer kenarının uzunluğu kaç santim olur? Şimdi bir kere bir iç açısı kaç dereceymiş? 135. Ben mümkün olduğu kadar gerçekçi bir şekilde bunu çiziyorum. Mesela şu açısı kaç derece olsun? 135 derece olsun. Ve bir üçgenin bir açısı 135 ise 135'in karşısındaki kenar kuşkusuz o üçgenin en uzun kenarıdır. Yani burası kaçtır? 17'dir. Şimdi diğer iki kenarından birinin ne olmasını istiyoruz? 8 kök 2. Şu kenar 8 kök 2 olsun. Ve diğer kenarın uzunluğu soruluyor. Burada bakın zaten 8 kök 2 var. 135'in komşusu kaç derece olur? 45 derece olur. Bakın hemen toplamları. Şuradan yükseklik indirdiğimde burada 90, 45, 45 üçgen olur. Şimdi 90'ın karşısı 8 kök 2 ise 45'in karşısını bulmak için 8 kök 2'yi kök 2'ye bölmemiz gerekiyor. O da 8'dir. Bu da 8'dir. Büyük üçgene baktığımızda 17 var, 8 var. Bakın 8, 15, 17 üçgeni. Burası 15'tir. 15'ten 8 çıktı mı x uzunluğu kaç bulunur? 7 bulunur. AYT kitabı 35. sayfada 11. soru. Bir iç açısının ölçüsü diğer iç açılarının ölçüleri toplamının iki katı olan üçgenin en uzun iki kenarı 13 santim ve 8 santimdir. Buna göre bu üçgenin en kısa kenarı kaç santimdir? Şimdi bir iç açısının ölçüsü mesela diyelim ki açıları A, B ve C olsun. Mesela bir iç açısının ölçüsü mesela A, diğer iç açıların ölçüleri toplamının iki katına eşitmiş.
Şimdi şunu biliyoruz. Bir üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Ve bir iç açının toplamı diğer iki iç açının toplamlarının bakın kaç katı? 2 katı. Burada B artı C'yi yalnız bırakırsak B artı C A bölü 2 olur. Şurada B artı C yerine A bölü 2 yazabiliriz. Topluyoruz. 3A bölü 2 oluyor 180. 3A 360'tır. Buradan A açısı kaç derece olur? 120 derece. Yani bu üçgenin bir iç açısı kaç derecedir? 120 derecedir. Şimdi en uzun iki kenarı 13 ve 8'miş bu üçgenin. Diğer bu üçgenin en kısa kenarı kaçtır gibi bir soru soruyor bize. Normalde şuraya da 8 yazıp şuradan dik indirip soruyu çözebilirdim ama bunu da görmenizi istedim. Bakın 120 var, burada 8 var. Yani x'in olduğu yerden yapmanın bir anlamı yok. Şöyle de dik çizilebilir. Hiçbir sakıncası yok. Geniş açı varsa zaten muhtemelen 60'ı kullanmamız için verilmiştir. Burası kaç derece olur? 30 derece olur. Bu arada şu hatırlatmayı tabii bir daha yapayım. Kosinüs teoremi yaparsanız da x çıkar zaten. 90'ın karşısında 8 var. 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı nedir? 4 kök 3'tür. Bakın artık öğrendiniz sanırım. Yarısı ve kök 3 katı. Büyük üçgende Pisagor bağıntısı yapacağız. 13'ün karesi 169'dur. Eşittir. 4 kök 3'ün karesi x artı 4'ün karesi. 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48'dir. 48'i bu tarafa atarsam eksi olarak geçer. 121 eşittir x artı 4'ün karesidir. Buradan x artı 4 eşittir 11'dir. 4'ü karşıya atarsam 11'den 4 çıktı mı kaç kalır? 7 kalır. Yani x uzunluğu ne kadardır? 7 kadardır.